Konut satışları da saat 17'de Amerika'da izlenecek veriler. Bugünün gündemine kısaca baktıktan sonra az önce de aktardığımız gibi piyasa ekranına başlarken Ankara'ya dönüyoruz. TEPAV Perakende Güven Endeksinin Ağustos ayı sonuçlarını TEPAV Ekonomi Politikaları Analisti Esen Çağlar'dan alacağız. Esen Bey, hoş geldiniz yayınımıza. Ağustos ayında nasıl bir tablo var endekste, sizden dinleyelim.
Hoş bulduk. Ağustos ayında olumlu bir tablo gördük. TEPAV Perakende Güven Endeksi Ağustos 2010'da 3.2 değerini aldı. Geçtiğimiz aya göre, Temmuz 2010'a göre 5.7 puanlık bir iyileşme var. Geçen senenin Ağustos ayına göre de yaklaşık 8.3 puanlık bir artış söz konusu. Biz bu anketi Mayıs 2008'den beri yapıyoruz. Şu ana kadar gördüğümüz, yani 28 aylık dönemde gördüğümüz en yüksek değeri aldı. İlk defa pozitife geçmiş oldu TEPAV Perakende Güven Endeksi. İsterseniz bu pozitifin manasının kısaca bir altını çizelim. Çünkü bu Perakende Güven Endeksi 3 bileşenden oluşuyor. Son 3 aydaki satışların artıp artmadığı birinci bileşenimiz. İkinci bileşen stokların normal düzeyinin altında mı veya üstünde mi olduğu. Son olarak da üçüncü bileşen önümüzdeki 3 aya yönelik satış beklentileri, satışların artıp artmayacağı. Bu basit olarak bu üç bileşenin aritmetik ortalamasından oluşuyor. Ve ilk defa sektörde durumu genel olarak olumlu değerlendirenler, olumsuz değerlendirenlerden daha fazla. Bu oldukça memnuniyet verici bir gösterge Ağustos 2010 için. İsterseniz bunların kaynaklarına bir bakalım. Geçtiğimiz aylarda olduğu gibi bu Perakende Güven Endeksindeki iyileşmenin ana kaynağı beklentilerdeki iyileşme oldu. Hatırlarsınız Mayıs-Haziran ayında keskin bir düşüş yaşanmıştı. Ancak daha sonra geçtiğimiz ay açıkladığımız Temmuz sonuçlarında 18 puanlık bir iyileşme gördük. Ağustos'ta ise 15.5 puanlık bir artış var beklentilerde. Şu andaki beklenti gösterge değeri 18.5 ve bu da son 28 aydaki en yüksek değer olarak dikkat çekici. Ankete katılanların %45'i satışlarda bir artış bekliyor. Sadece %26'sı düşüş bekliyor. Bu aradaki fark da 18,5 gösterge değeri. Beklentilerdeki iyileşmenin ve endeksteki genel iyileşmenin nedenlerine baktığımızda da iki unsurun ön plana çıktığını söylemek mümkün. Bunlardan birincisi hepimizin malumu Ramazan ayı ve bunun satışlara yaptığı olumlu katkı, pozitif katkı. İkincisi ise perakende sektörünün sezona girmeye başlaması. Özellikle Eylül, Ekim ve Kasım'da satışların artması beklentisi Ağustos ayında katılımcılar tarafından olumlu olarak değerlendirilmiş olarak görüyoruz.
Esen Bey, bu arada sizinle yaptığımız değerlendirmede Avrupa Birliği'ndeki durumu da karşılaştırıyorsunuz. Oradaki perakende endeksiyle bizdeki endeksi.
Hı hı.
Bu ay orada nasıl bir tablo var? Çünkü çok önemli bir bölge bizim için. Dolayısıyla
Aynen öyle. Avrupa Birliği'nde geçtiğimiz ayda Türkiye'deki perakende endeksi değeri Avrupa Birliği'nin ilk defa üstüne çıkmıştı. Bu ayda benzer bir durum söz konusu. Avrupa Birliği'ndeki perakende endeks değeri 1.7. Ancak bu geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre 7.1 puanlık bir artış söz konusu. Temmuz 2010'a göre de 4.4 puanlık bir artış var Avrupa Birliği'nde.
Ülke bazında baktığımız zaman da bizim için en önemli 3 ülkede, yani ihracatımızın %20'sini gerçekleştirdiğimiz 3 ülkede, İngiltere, Almanya, Fransa'da olumlu havanın devam ettiğini görmekteyiz. İngiltere'de 10 puanlık bir iyileşme, Almanya'da 4.7 puanlık bir iyileşme, Fransa'da 4.6 puanlık bir artış söz konusu. Ve bu üç ülkenin ortalaması Avrupa Birliği'nin genel ortalamasının üstünde. Ancak öte yandan Kuzey Avrupa'daki düşüş ise dikkat çekici. İsveç'te eksi 10, Danimarka'da eksi 8, Finlandiya'da da eksi 5 puanlık bir düşüş gördük Ağustos 2010 ayında.
Esen Bey, hızlıca isterseniz önümüzdeki aylarda da iyileşme devam edebilir mi? Bu yönde bir sinyal veriyor mu Ağustos ayının sonuçları? Bu konuda bir yorum yapalım. Bir de alt sektörler itibariyle de bakarsak hangi sektörler daha iyi gözüküyor son dönemde?
Elbette. İstihdam beklentilerinde bu Haziran 2010'dan beri görmekte olduğumuz toparlanmanın devam ettiğini söyleyebiliriz. Bu birinci altını çizmek istediğimiz olumlu gelişme. Bir diğer olumlu gelişme de geçtiğimiz yıla yönelik satışlardaki iyileşme beklentisi. Hatırlarsanız geçen ay sonuçları açıklarken istihdamdaki gelişmelere odaklanmıştık. Bu her ne kadar endeks hesaplamasına katılmasa da biz sektördeki performansı değerlendiren başka sorular da soruyoruz bu anket kapsamında. İsterseniz bu ayda geçtiğimiz yıldaki aynı döneme göre satışların nasıl değiştiğine odaklanan sorunun cevaplarına bakalım. Çünkü bu soruya aldığımız cevapta oldukça dikkat çekici bir durum var. Ağustos 2009'a göre 26.9 puanlık bir artış söz konusu. Temmuz 2010'a göre de 9.4 puanlık bir artış gördük Ağustos'ta. Ve daha da önemlisi bu Şubat 2010'da başlamış olan iyileşme eğilimi kesintisiz biçimde üst üste 6 ay devam etmiş oldu. Bu da sanıyorum önümüzdeki döneme dair not etmemizde fayda olan bir diğer önemli gelişme. Şimdi isterseniz sormuş olduğunuz alt sektörlere de kısaca bir bakalım. Sektörler bazında Ağustos sonuçlarına baktığımızda otomotiv dışındaki tüm diğer sektörlerde bir artış görüldü. Bu kayda değer bir gelişme. Ağustos ayının en iyi performansını sergileyen 3 sektörde elektrikli ev aletleri sektörü ve televizyon sektörü %23'lük bir artış söz konusu. Birden fazla türde ürün satan mağazalarda 19 puanlık bir artış var. Tekstil hazır giyimde ise 15 puanlık bir artış gördük Ağustos 2010'da.
Esen Çağlar, teşekkür ediyoruz bu değerlendirme için. TEPAV analisti, TEPAV ekonomi analisti Perakende Güven Endeksinin Ağustos ayı sonuçlarını Ankara'dan bizler için aktardı. Ağustos ayında pozitife bir dönüş söz konusu sonuçları itibariyle önümüzdeki aylarda da devam edebilecek mi? Bunu da izleyeceğiz diyelim. Hemen piyasalara dönelim buradan.